Hobibahçe nokta com'un sunduğu ikiden dörde Hayat devam ediyor.
Ve değerli izleyiciler, biz tüm hızımızla devam ediyoruz. Sizler de eğer sorularınız varsa sıfır iki yüz on iki sekiz yüz seksen altı yirmi otuz beşi arayınız diyoruz ve hocam şimdi ee, dikkat edilmesi gerekenler nelerdir dedik reklamlardan önce.
Hı, evet.
Şimdi onu konuşacağız ama ondan önce ben şunu sormak istiyorum. İdeal burun ölçüsü denen bir şey var mı yüze göre?
Var.
Nasıldır? Yani bir insan kim ameliyat olmalı hani görünüş anlamında?
Görünüş ve rahat nefes alamayan herkes bence rahat nefes, rahat nefes alamayan, burnu eğri olan, e, görüntüsünden rahatsız olan, ondan sonra ve hani burun ölçüleri nedir?
Rahat nefes almak evet ama hı. Hı.
Bir burun uzunluğu e, yüzü üçe böler. Saç çizgisi burun kökünü ölçü aldığımızda o eşit olmalı burun uzunluğuna, burun ucu ile çene ucu arasındaki e, mesafede yine burun uzunluğuna eşit olmalı. Yani üçte bir alın, üçte bir burun, üçte bir burun ucu ve çene ucu oranı olmalı.
Yani e, tam bir hiza mı olmalı?
Uzunluk açısından. Evet, üçe bölecek yüzü.
Hı.
bir bölü üç alın, bir bölü üç burun, bir bölü üç çene ucu.
Hepsi eşit olduğu zaman ideal burun ölçüsüne sahibiz.
İdeal burun uzunluk açısından.
Uzunluk. Bir de yan görünüş var.
Ha, burun, burun tabii ki eni var.
Ha.
Burun eni de işte e, göz yuvarlağı, göz e, yuvarlağı diyeyim, bebek demeyeyim ben ona.
Hı.
İşte bu kare olan, renkli olan kısım, onun kenarından, kenarından çıkacak olan bir e, şey, dikey çizginin iz düşümü burun kenarına gelmeli.
Hı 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 hı.
Yani burun eni genişliği de öyle olmalı. Ve e, bizim, yani benim sıklıkla gözlemlediğim e, şey yanlış, burun sırtından e, çok fazla e, şey alınması, e, e, kemik alınması.
Kıkırdak. Kemik.
Burun sırtındaki o şey, e, kambur diyeyim ben ona, hump diyoruz ha, onu al, alınca çok fazlasıyla oyulursa,
Hı hı. Hı.
işte o takdirde e, hem burun çökük gibi görünüyor, hem de e, burun e, eni fazla geniş gibi görünüyor. Ondan da kötüsü gözler birbirinden daha uzakmış gibi görünüyor. Hmm. Çünkü şuradaki burun çıkıntısı, burun çıkıntısı e, ortadan kalkıyor ve burası sanki adeta düz bir vadiymiş şeklinde kalıyor. O da çok kötü, çirkin bir e, görünüm.
Yani biraz karakteristik burun sahibi olmak iyi bir şey midir?
Tabii yani burun kökünde hafif bir oyukluk olmalı.
Çok hafif.
Burun sırtı düz olmalı. Burun sırtı düz olmalı. Burun ucu hafif, çok sivri olmamalı. Hani böyle çimdiklenmiş burun diyorum. Hani e, Kullanayım modeli bilmiyorum ama fino, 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 fındık burun, fino burnu falan şeklinde böyle bir takım burunlar var.
Yüzücülerin taktığı şey gibi. Hı. Hı.
Bir de şu kağıtlardaki o e, oyuntuyu, hafif girintiyi çok abartıyorlar bazen. Oraya dikiş koyuyorlar, burası gamzeleşiyor.
Ve delikler büyüyor değil mi?
O da e, ya o çirkin bir görünüm. O öyle olmamalı. Çünkü e, oraya bir dikiş koyup orayı gamzeleştirdiğiniz zaman işte o zaman e, burun e, geçişini, hava geçişini tıkamış oluyorsunuz.
Hı.
Çünkü orası çökmüş oluyor. Bunu yapmamak lazım.
Evet, şu anda da ekranda görüyoruz e, burun tiplerini hocam.
Evet. Evet.
Şimdi e, mesela e, şu...
Şimdi orada mesela şu hanım ilki e, doğal bir burundu. Yani e, aslında kabul edilebilir bir burundu. Belki onun, bak, tekrar geriye dönelim.
Hı hı.
E, bir önceki, bir önceki yok.
Evet, bir önceki resmimiz e, gelmiyor herhalde, sırayla gidiyor.
Bu bir erkek mesela, bu erkekte bu burun biraz abartılmış. Erkek burnu öyle olmaz.
Bu mesela kısalma olmuş herhalde.
Bu burada e, burun mesafesi iyi ile burun kökünde aslında hafif bir kibar kavis vermek gerekirmiş. O verilmemiş.
Hmm.
Orada kavisin biraz daha e, burun kökünde hafif kibar bir oyuntu olması lazım. Çünkü normalde o vardır.
Mesela bu yanlış mı?
Yani burun, yani oradaki kaşlardan itibaren düz bir çizgi var. O olmaz.
O olmaz. Biraz kavis olmalı.
Biraz burun kökünde hafif bir e, kavis olmalı. E, özellikle bir bayanda yapılan burundan söz ediyor isek.
Evet.
Ve bu hanımefendi de e, burun direği kavisi biraz yüksek olmalıydı. Bu burunda da aynı e, ben hani hata diyeyim, hatayı görüyorum.
Hı.
E, mesela bu burunda e, burun sırtından biraz daha alınmalı imiş. Çünkü o yüzde yüz daha ince bir yüz ama burun e, çıkıntılı bir burun.
Hı hı.
O, o yüzde o burnu daha uyumlu hale getirmek için e, orada yukarıda biraz kavis verip biraz daha e, seviyesini düşük tutmalıydılar ki burun ucu daha kendisini gösterebilsin, burun kökü daha nazik bir kavise sahip olabilsin ve yüz daha e, küçük bir buruna sahip olabilsin ki o burun o yüze ait bir burun olsun.
Hı hı. Evet. Ee, bir diğer resme eğer geçersek. Evet, burada.
E, bu daha kabul edilebilir bir burun. Evet, yani bu burun evet doğal bir burun diyebilirim ben.
Hı.
Ve yüz ölçülerine giden bir burun.
Ve Evet. Ve diğer e, burunlarda da gördüğümüz gibi mesela bu.
Evet, bu muhtemelen bir erkekte yapılan bir burun. E, kabul, yani, e, kabul edilebilir bir burun. Evet, gayet şık, güzel bir burun. Evet.
Evet, biraz oyu, oyukluk da var. Bu mesela hocam.
Erkek değilse, erkekse ben dişsin, yani erkekse o hasta e, bence doğru değil.
Evet. Bu, bu mesela genelde bu çok istenen bir burun şekli.
Evet, doğrudur.
Kalkık, kısa ve kavisli.
Evet, doğrudur. Evet, genelde bizden beklenen burun.
<laughs> Genç kızlarda genelde bu bir artık böyle kopya gibi.
Evet, evet.
Bu doğru mudur bu şekle gelmesi bunun?
Sanki burun delikleri biraz görünüyormuş gibi.
He.
Yani karşıdan bir resmini görsek, bu sanki burun delikleri biraz görünecekmiş gibi bende bir intiba var.
Değil mi? Sanki biraz açık gibi.
Burun açısı, burun açısı biraz fazla. Yani burada yüz on yüz on beş dereceden bahsediyoruz. Halbuki bir hanımı da yüz beş dereceyi pek geçmemeli. Ee, bilmiyorum ben hani e, kimin e, nereden alınmış, benim vakalarım değil bunlar da.
Evet, mesela burada
Ee, yani bunu biraz evvel konuştuk.
biz genelde şey yaptık hocam, sizinle alakalı değil, hani bulduğumuz örnekleri göstermeye çalıştık nasıl diye.
Evet, evet, evet.
Doğru mudur bu şekiller yani?
Yani çok bariz hatalar yok ama yani kabul edilebilir bir burun haline gelmiş. Yani burun kökünde biraz hafif bir kavis olsaymış daha iyi olacakmış.
Gelmiş. Şurası değil mi hocam?
Evet, evet, burun kökü.
Evet.
Evet.
Ee, evet. Bu şekilde zaten sırasıyla çok kısa değil mi?
Bu burun çok kısa mesela. Yok, bu burun e, kısa. Yani çünkü burun, dikkat edilirse alın mesafesi, burun e, uzunluğu, burun ucu, çene ucu arası çok uzun.
Evet.
O, o oran oturmamış.
Mesela burada e, ilk yapıldı, ilk hali daha mı orantılı duruyor sizce?
E, bence o, o, o uzunluğu bozmadan e, burun direği biraz kıkırdakla doldurulup e, burun direğinin tabanındaki e, açının e, biraz daha e, geniş bir açı, yani yüz beş yüz on derece haline getirilmiş olaymış, daha iyi bir burun olacakmış.
Bana da öyle gibi geldi. Ha. Hmm.
Çünkü orada burun kısa burun haline gelmiş.
Kısa görünüyor zaten şu anda da.
Evet.
Alınla pek hani uyum sağlamamış.
Evet, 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 evet.
Evet, biz de en azından hani e, seyircilerimiz de e, görsünler, bilelim ki neyin doğru neyin yanlış olduğunu ayırt edebilelim.
Evet. Evet, evet, evet.
En azından burnumuzu yaptırmak istediğimizde de hani e, doktoru yanlış yönlendirmektense daha e, olabilir şekliyle.
Evet. Aklı baş, tabii aklı başında bir plastik cerrah e, e, hastasıyla e, aslında e, görüşmesini biraz uzun tutmalı.
Hı
Ee, ve hani e, bütün gerçekleri ondan sonra bir hakem gibi durarak, objektif durarak, yani biz mesela hastayı ameliyata teşvik etmeyiz.
Hı hı. Evet.
Ee, sadece seçenekleri sunarız ve bu seçeneklerin e, ne derece sağlıklı olduğu konusunda ayrıntılı bilgi veririz.
Hı hı.
Ee, hastanın her istediğine evet demeyiz.
Evet.
Ee, her istediğine evet demek hani e, adeta hani bir çocuğu büyütüyorsunuz. O çocuğu büyütürken her istediğine evet derseniz o çocuğu e, kaybedersiniz yani.
Facia sonuçlar çıkar.
<laughs> Kaybedersiniz. Hayır demeyi bileceğiz. Ee, ondan sonra ben şahsen mesela işte fotoğraf çekilip bilgisayarında e, ben size şu burnu yapacağım demeyi çok doğru bulanlardan değilim.
Hı.
E, çünkü fotoğrafını çektiniz, bilgisayara aktardınız. Neticede o bilgisayarda aktardığınız e, şey, e, görüntü bir e, iki boyutlu bir görüntü e, ve de e, sanal bir görüntü.
Hı hı. Evet.
Ve neticede işte e, Photoshop'lu bir görüntü.
Hı hı.
Şimdi o görüntüyü sizin e, sanal bir görüntüyü biyolojik bir yapıda birebir e, oluşturmanız çok yani kuvvetli bir ihtimal değil en azından.
Evet.
Dolayısıyla insanlara bir söz veriyorsunuz. Diyorsunuz ki ben size şu burnu yapacağım diyorsunuz.
Hı hı.
Şu burnu yapacağım dediğiniz anda o zaman hastalığınız, hastalarınızı hayal kırıklığına uğratma şansınızın yüzdesi büyük.
Evet.
Dolayısıyla ha şunu yapıyoruz biz. Ben şahsen şunu yapıyorum. Evet, fotoğrafını çekiyorum. Evet, bir ayna karşısına geçiyoruz.
Hı hı.
Hastaya e, burundaki işte yapacağımız değişikliklerden söz ediyoruz.
Evet, evet.
Ama hiçbir zaman bir resim, fotoğraf gösterir. Ben size şu fotoğraftaki burnu yapacağım demiyorum.
Demiyorsunuz. Şimdi hocam devam edeceğiz. Aydın'a gidiyoruz. Üzeyir Sivri hattımızda. Merhabalar.
Merhabalar.
Hoş geldiniz Üzeyir Bey. Buyurun.
Teşekkür ederim, hoş bulduk. Ee, ben burnumdan ameliyat olmuştum.
Evet.
Biraz o, e, burun estetiği değil ama burnunuzun dışında biraz ama horlamadan dolayı ameliyat olmuştum.
Hı hı.
Ee, onun için e, şimdi horla, ameliyat olan bir yıl oldu ama horlamam daha da kötü oldu. Nefes alamayım. E, geceleri e, uykuda yani üç dört sefer kalkayım ben, tıkanayım tamamen. Doktor Bey onu soracaktım.
Uyku apnesi mi acaba oluştu?
Ya burnunuzda dediler sizin kıkırdak kırılmış. O kıkırdak dokuyu aldılar ve et vardı, et aldılar ama şu anda e, bir yıl oldu ameliyat olalım.
E, şu anda yani daha da kötü oldum. Ne yapmam gerektiğini doktor beye onu soracaktım.
Evet hocam, buyurun.
Ee, geçmiş olsun dileklerimle başlayayım. Ee, ayrıca sorunuz için de çok teşekkür ederim. Şimdi e, daha konuşmamızın ilk başında demiştim ki burun e, orta bölmesinde yapılan girişimler her zaman burundaki çözmeye, sorunu çözmeye yeterli e, gelmiyor. Neden? Çünkü oradaki e, burunun eğriliği, çökmesi, şekil bozukluğu e, burun orta bölmesine aynı şekilde yansıtılabiliyor kıkırdak hafızası yüzünden. Eğer burun eğri ise ve e, kıkırdak e, sadece çıkarılmış ise o zaman eksik bir girişimden söz etmiş oluruz. Dolayısıyla burada rekonstrüktif yani yeniden yapılandırmayla ilgili bir burun ameliyatı geçirmeli bir. Yani mesela burun e, girişindeki bu burun e, deliğinin olduğu e, mesafede bir e, dış valv sistemi e, var. Onun düzeltmesi lazım. Onun arkasında da yine e, burun e, direği ile burun yan duvarının yapmış olduğu bir açı var. O otuz dereceden fazla olmalı. E, bu söz konusu olduğunda, daha, daha dar olduğunda o zaman solunum problemleri yaşarız. Anladığım kadarıyla bu izleyicimizin böyle bir sorunu var. Dolayısıyla bir plastik cerraha başvurup e, yeniden e, yeniden yapılandırma yani rekonstrüktif bir burun cerrahisi olma durumu var. Ayrıca e, eğer yaşımız orta yaşları geçmiş ise bu durumda e, küçük damar ve dilin kaslarının gevşemesi söz konusu oluyor.
Hı hı.
O zaman da e, o gevşemeye bağlı olarak e, bir horlama sorunları ortaya çıkabiliyor. Onun için de bir kulak burun
Küçük dilim, e, küçük dilimden daha önce radyoterapi gördüm. Küçük dilimi tamamen kestiler. O iş hiç yok ama şu anda yine devam ediyor.
Şimdi efendim e, küçük dili kesmek değil de e, ya o konunun da uzmanları var. Yani bir konuda uzman olmak derinliğine o konuya ait e, her konuyu e, bilmek demek değil. Ya onun için biz zaten genel cerrahi içerisinden çıkıp daha e, dal ayrı küçük dallara ayrıldık. Yani eskiden e, genel cerrahi vardı ama şimdi genel cerrahiden ayrılan bölümler var.
Evet.
Kalp damar cerrahisi, işte bevliye yani üroloji, efendim e, işte plastik cerrahi gibi.
Evet. Evet.
Şimdi göğüs cerrahisi gibi. Hatta e, bizim plastik cerrahi içerisinde bile E, kendi içimizde ayrılan bölümler var. Kimi işte burnu güzel yapar, kimi karını güzel yapar, kimisi efendim işte yüz gençleştirmeyi daha iyi yapar, kimisi karın ameliyatlarını daha iyi yapar. Dolayısıyla kulak burun boğazcı, her kulak burun boğazcı değil de kulak burun boğazcıların özellikle bu horlamaya yönelik e, uzmanlaşmış olan e, sayın meslektaşlarımız var. Onlardan bir tanesini bulup e, onunla bir irtibata geçmekte fayda var.
Evet.
Bir de burun ameliyatınızda bir plastik cerrahın görmesi gerekiyor.
Evet Üzeyir Bey, geçmiş olsun.
Çok teşekkür ettim. Yayınınızda başarılar diyorum. Hayırlı günler efendim.
Sağ olun. Teşekkürler, Aydın'a sevgiler efendim. Sağ olun. Evet hocam, şimdi e, biraz da
Her, her anahtar e, her kilidi açmıyor.
evet doğru, her şey her şeye yaramıyor.
Tabii.
Biraz farklı bakmak gerek. Şimdi biraz da e, göz torbalarından bahsedelim.
Evet.
Göz çevresi işlemlerinden bahsedelim.
Evet.
Öncelikle göz torbası, hani bu burunla bağlantılı olan bir şey söylemiştiniz.
Evet.
Çok önemli.
Evet.
Göz torbalarının oluşmasında etken başka neler var?
Güzel bir soru. Teşekkür ederim. Yani hakikaten çünkü şey göz önemli. Çünkü yani insanların ilk iletişime kurdukları organ göz, bakışlar. Ondan sonra eğer hani sosyal bir insansanız, işte ticaret sahibi insansanız, efendim veyahut da herhangi bir profesyonelsiniz, insanlarla profesyonelce bir iletişim kuracaksınız ve hani onlarla e, yorgun gözlerle, yorgun bakışlarla karşılaşırsanız şa e, şayet o zaman e, verdiğiniz enerji de ona orantılı olarak düşük olacaktır ve e, uyandırdığınız güven de ona.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla göz önemli bir organ. Şimdi göz torbaları hani burun tıkanıklığı dışında nelerden oluşuyor? Efendim güneş.
Hı.
Açık tenli bir e, yüz sahibiyseniz, e, açık tenli görüntülü gözlere sahip iseniz o, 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 o durumda güneş ışınları ve fazla ışık, işte bilgisayar, işte e, sahne ışıkları, bunlar e, göz kaslarının aşırı derece çalışmasına ve gözlerdeki kasların e, çizgilenmeleri oluşturmalarına ve torbacıklara ve ödeme, şişliklere yol açacaklardır.
Hı hı.
Bunun için ne yapacağız? Efendim şey, dinlenme, dinlendirici gözlükler kullanacağız. Güneş gözlükleri kullanacağız.
Evet, çok önemli.
Öyle hani dışarı çıktığınızda e, güneşli günlerde mutlaka güneş gözlüğü takmanız, e, yansıyan ışıklara muhatap olduğu zaman mutlaka kaliteli bir güneş gözlüğü kullanmanız lazım.
Kaliteli bir güneş gözlüğü.
Hani şey, e, sportada satılan güneş gözlüklerinin de hepsi ultraviyole ışınlarını emebilen özelliklere sahip değiller.
Evet.
E, dolayısıyla kaliteli bir güneş gözlüğüne mutlaka sahip olmanız lazım. Onun dışında rüzgar.
Hı hı.
E, çok rüzgar alan bölgelerdeyseniz o zaman e, yine e, gözleriniz tabii korumak için kendilerini göz kapakları kısılacaklardır. E, eğer hani yüz mimiklerinizi çok kullanıyor iseniz, e, gülümseyişinizi biraz daha böyle hani e, az abartılı yapabilir durumuna getirirseniz, hani çok böyle derin bir gülümseme değil de e, ondan sonra e, hoş bir gülümseme mi diyeyim, daha böyle e, mütevazi bir gülümsemeyle muhatabınızı karşılarsanız zaman yüz mimiklerinizi de sigara kullanmayacaksınız.
Hı hı. Hı. Evet, evet. Hı.
Sigara kendinize yapabileceğiniz en büyük kötülük.
Değil mi?
Her açıdan.
Her, her açıdan.
Çünkü sigara kullanan kişilerde damarlar anında büzüşür. Ve e, o cilt adeta susuz bir tarla gibi çoraklaşır.
Evet.
Çoraklaştığında çatlamalar, sarkmalar tabii ki.
Parlaklık gidiyor.
Yani çünkü e, o, o tarlayı besleyecek olan nedir?
Matlaşıyor.
Sudur, kandır. Kan gitmez ise, su gitmez ise o tarla çoraklaşacaktır. Ve oradan çıkacak olan meyveler de o derece kuru ve lezzetsiz olacaklardır.
Hı hı.
Dolayısıyla sigara içmeyeceğiz.
İçmeyeceğiz. Şimdi peki göz torbaları, gözaltı morlukları, bunlarla ilgili ne tür tedaviler uygulu- uygulanabiliyor?
Ee, onlara tabii ki göz kırışıklıklarına konuşacağız. Botoks tedavileri falan yapılıyor da.
Hı hı hı.
Şimdi göz e, ameliyatları var yaptığımız.
Hı hı.
E, göz çevresinde bir de kaş kısmımız var.
Hı hı.
E, yaş ilerledikçe veyahut da hani işte biraz evvelki nedenlere maruz kalıp e, sadece göz kapakları değil kaşlar da düşüyor.
Hı hı.
Ve e, üst göz kapağındaki düşmeyi veyahut da işte torbacıklanmayı gidermeye yönelik olarak e, üst göz kapağındaki deriyi çıkarıp işte torbacıklanan e, yağ, fıtıklaşan yağları alıp e, ondan sonra şey yapmanız lazım ama tabii ki üst göz kapağından alacağınız deriyi ayarlıyor iken
Hı hı. Hı hı.
mutlaka mutlaka eğer kaş düşük ise onu da gözde bulundurmanız lazım.
Hı.
Kaşı da öncelikle kaşı biraz olması gereken yere getireceksiniz, biraz kaldıracaksınız. Ondan sonra göz kapağına müdahale edeceksiniz. Çünkü sadece üst göz kapağındaki fazla deriyi alır iseniz bu kez kas, kaş düşük olacaktır. Yine gözün o sağlıklı ifadesini veremeyeceksinizdir.
Etkileyici. Hı hı.
E, e, e şimdi kaşı kaldırmadan yine göz kapağındaki deriyi fazla alırsanız bu sefer kaşı kaldırmaya kalktığınız takdirde sonradan o zaman e, göz derisini almış olduğunuz için kaşı kaldırdığınızda bu sefer gözü açık kalması gibi bir tehlikeyle karşı karşıya kalırsınız.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla biz genellikle bu tür kişilerde iki ameliyatı beraber yaparız. Yani kaş kaldırmayı ve göz kapağı.
Hı hı. Göz kapağı.
Ee, yapılan ameliyat aslında az iz bırakan ve hatta hiç iz bırakmayan bir ameliyattır. Ee, alt göz kapaklarında mesela kirpiklerin hemen altından e, keseriz ve dışarıya taşmayız.
Hı.
Dışarıya taşmayız. Üst göz kapağında da yine göz kapağının derisinin katlanma çizgisi vardır. Dikişi oraya getiririz ve gizli dikiş koyarız. Dolayısıyla orada da iz kalmaz. Çünkü göz kapakları dikiş e, veyahut da iz açısından en affedici bölgeler. Affedici bölgeler. Orada iz e, kalması çok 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 zor.
Evet, evet.
Bunlara dikkat ederseniz o takdirde sıkıntı çekilmez.
Bir de hocam şimdi son dakikalarımıza geldik.
Öyle mi?
Ee, üç dakikamız kalmış, çok hızlı geçiyor.
Ne kadar zaman ne kadar çabuk geçiyor.
Değil mi?
Evet.
Ne kadar çabuk geçiyor. Ee, hemen şundan bahsedelim. Ee, kısaca sonra da botoksla yapılan işlemlerden şöyle biraz hani dikkat edilmesi gerekenleri söyleyelim en azından.
Evet. Evet. Evet.
Şimdi gözaltı torbaları alındığı zaman bunu mutlaka iyi bir hekimin yapması gerektiği, değil mi?
İyi bir plastik cerrahın yapması. Yani bir plastik cerrahın yapması gerekir. Evet. Çünkü
Ee, çok önemli bir yer çünkü bununla ilgili vakalar da yaşandı.
evet, tabii ki, tabii ki, tabii ki. Yani işte hani e, siniri kesebilirsiniz, efendim işte göz kapağındaki kası fazla alabilirsiniz.
Hı.
Ondan sonra işte gözyaşı kanalına zarar verebilirsiniz.
Evet.
Göz e, gözde aşırı morluklara, aşırı kanamalara yol açabilirsiniz, şişlikler açabilirsiniz.
Şişliklere değil mi?
Hatta yani Allah göstermesin e, gözü kaybetmeye kadar gidebilen e, sorunlar ortaya çıkabilir. Çünkü gözün kendi küresi ondan sonra e, aslında doğrudan doğruya kanla beslenmeyen bir bölge.
Allah korusun.
Oraya da oluşabilecek olan herhangi bir enfeksiyon çok ciddi sorunlara yol açabilir.
Yol açar. Bu aynı zamanda göz çevresine e, kaz ayakları denilen kırışıklıklara botoks çok önemli bir şey.
Evet, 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 botoks alın kırışıklıklarına, burun kökü kırışıklıklarına, efendim yüz çizgilenmelerine e, botoks e, yapılabilir.
Değil mi? Mimikleri.
Yalnız botoksun tabii e, hani e, özel bir marka sistemi var. O iyi markaları kullanmak gerekir ki <laughs> ilaç etkili olsun.
Hı, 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 hı.
E, dolgu maddesi olması gerekiyor tabii ve ben şahsen dolgu maddesi olarak e, yabancı dolgu maddesi kullanmıyorum.
Dolgu maddelerinin çok kaliteli olması gerekiyor. He.
İnsanın kendi vücudundan aldığım yağını kullanıyorum.
Onunla nereden alıyorsunuz?
Niye? Ee, yani e, bir, yabancı madde kullanmıyorsunuz.
Uyum sağlasın diye mi?
Alerji yapma riski ortadan kalkıyor. Kendi vücudunuzun maddesi daha ucuz. Aynı zamanda hem bir taraftan liposuction olmuş oluyorsunuz. O da o fiyata dahil oluyor zaten.
Ha, bunlar paket program.
Paket program. Hem bir taraftan bir taşla iki kuş. Liposuction oluyorsunuz.
<laughs> Yağınız boşa gitmiyor yani.
Yağınız boşa gitmiyor.
<laughs> Yine kendinize.
O bizim yüzümüze geliyor ve e, sağlıklı.
<laughs>
Üstelik o yağ dokusunun içerisinde kök hücreler var. O kök hücrelerin artı bir gençleştirme potansiyeli var.
Ha. Yani yüze ayrı bir...
Ondan da yararlanıyorsunuz. Tabii yani yabancı kolajenler, yabancı dolgu maddeleri kullanmak yerine kendi vücudunuzdan alınan dokuların dolgu maddesi olarak kullanılması hem daha ucuz, hem daha az riskli, hem de daha etkili.
Ha. Daha etkili. Peki hiç yağ olmayan biri gelse yaptırsa nereden?
Biz buluruz, biz buluruz, biz buluruz.
<laughs> Mutlaka buluyorsunuz ya.
Buluruz, buluruz. Çünkü zaten kullanacağımız miktar çok fazla büyük miktarlar değil.
Ha.
O kadar miktar ya herkes de bulunur.
Herkes de var diyoruz.
Herkes de bulunur.
Ee, çok teşekkür ediyoruz size.
Rica ediyorum.
İyi ki geldiniz.
Keyifli bir sohbetti.
Ağzınıza ayağınıza sağlık. Sağ olunuz.
Çok teşekkür ederim. Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Yine bekleriz inşallah. Daha çok konumuz var konuşacak.
Sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Evet değerli izleyiciler, biz hocamızı uğurlayacağız. Her zamanki gibi araya gidiyoruz. Sonrasında tekrar buradayız.
Hobibahçe nokta com'un sunduğu ikiden dörde hayat devam.